Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda One Night at Flumpty's, yani kısacası FNAF oynayacağım. Bu oyunu önceki videoda yorumlar kısmında bir takipçim önerdi. Bu takipçime çok teşekkür ediyorum bu oyunu önerdiği için. Zaten şu an o takipçimin yorumunu da ekranda görüyorsunuz. Siz de bu şekilde oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına önerebilirsiniz. Herkesin yorumunu görüyorum ve olabildikçe de oynamaya çalışıyorum. Videoda oynamasam da yayında oynuyorum. Bu arada yayınlarda gelmeyi sakın ama sakın unutmayın. YouTube'da canlı yayın, canlı yayınlar oluyor. Gece saatlerinde olduğu için çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Neyse, videomuza geçmeden önce son bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Ondan sonra videomuza geçeceğiz. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz cumartesi günü beş yüz abone oldu ve şimdiki hedefimiz de yedi yüz elli abone. yedi yüz elli abone olabilmemiz için lütfen ama lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanal sizin sayenizde hala ayakta ve sizin sayenizde yükselmeye, büyümeye devam edecek. O zaman isterseniz lafı daha fazla uzatmadan efendim play game deyip başlayalım. Tamam, şu an ofisimize geldik. Oyunun birazcık daha çizgi film havası mevcut. Ofisimizin tasarımı hem boktan hem de korkunç bir tasarıma sahip. Boktan derken gerçekten boktan burada. Sağ tarafta bok var. Neyse. <laughs> Kameralarımıza bakarsak toplamda altı tane kameramız var. Pardon, matematiğime tüküreyim, yedi tane kameramız varmış. Karakterlerimiz de aynı gibi. Çok hızlı başladılar bu arada. Ben bu kadar hızlı başlamalarını, başlayacaklarını düşünmüyordum. Az önce bir karakterimiz gitti. Yani incelemeye bile vakit vermediler, öyle söyleyeyim. Şöyle incelersek şurada bir tane daha robotumuz galiba mevcut. Kamera altıda da bir tane kunduzla benzer bir şey var. Bir hareketlenme oluyor kameralarda ama nasıl bir hareketlenme oluyor işte onu bilmiyorum. Kamera üçümüz bozuk. Tamam, yani bu şekilde kısacası. Yani oyunumuzda birazcık FNAF bir havası var. Zaten FNAF birden özenilmiş, yapılmış. Sadece konsepti farklı bir oyun. Açıkçası ben bu oyunu çok merak ettim böyle kapağına bakınca dedim acaba nasıl bir oyun, kötü bir oyun mu? Bu videoda göreceğiz. Yani şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu oyun serisinin toplamda üç tane oyun. Ben şu an sadece ilkini oynuyorum. Birincisini oynuyorum. Ve eğer bu video serisini, bu oyun serisini çok severseniz de her oyun için iki video çekeceğim. Bunun için de tabii videoya like atmanız lazım. Şimdi sağ tarafta da sol tarafta da hiç kimse olmadığına göre kameralara bakmaya geri dönebiliriz. Evet, iki tane karakterimiz de şu an buradan gitmiş. Sağ ve sol koridorlarda hiç kimse yok. Burada da biri yok. Kamera dörtte yumurta. Aa, tamam. Bak bunu beklemiyordum işte. Bunu beklemiyordum. Tamam, az önceki jumpscare'i hiç beklemiyordum. Çok ani oldu. Açıkçası da korktum birazcık. <laughs> Tamam, güzel güzel oyun güzel. Oyunu çok sevdim. Demek neymiş arkadaşlar, bu peynire benzeyen karakterimiz hızlı bir şekilde geliyormuş. Ve büyük ihtimal sağ koridordan geliyor. Çünkü sağ taraftan öldürdü beni. Sol taraftan öldürmedi. Yumurta kafamız yine gitti bir yerlere. Kamera dörde gelmiş. Bu yumurta kafanın bu arada ismini bilmiyorum. Hatta bu Oyundaki hiçbir karakterin ismini bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Şöyle şirin bir karakterden nasıl korkabildim ben ya. Bak bakıyor bir de. Bak şerefsize bak, bir de bakıyor ya. <laughs> Allah'ım. Valla aralarında en rahat olanı bu aga. Oturuyor, başka bir şey de yapmıyor anasını satayım. Bak sen çok tehlikeli bir karaktersin anladığım kadarıyla. Bu yüzden sen buradan ayrılmıyorsun, burada duruyorsun, tamam bebeğim. Şimdi sağ ve sol taraftan birisi mi geliyor mu diye bakacaktım. Gelmiş bile ya. Olamaz. Galiba bu oyunda en beceriksiz olan <laughs> YouTuber ben olabilirim arkadaşlar. İlk geceden iki kez öldüm. İki kez öldüm hem de. Hiç beklemiyordum. Gerçekten hiç beklemiyordum. Demek neymiş arkadaşlar, bu iki karakterimizi hareket ettiği gibi sağ ve sol kapıyı kontrol edecekmişiz. Ya demek koridorda da görmemişim. O kadar hızlı geçmiş ki koridorlarda da görmemişim. Neyse olsun. Bakın üçüncüde geçeceğim bu sefer. <laughs> Aha bak karakterimizi yakaladım bu sefer kameralarda. Ha böyle beyefendi beyefendi geliyorsun, sonra gelip ağzıma sıçıyorsun. Ne ne iş? Ops tamam. Tamam. Ya ilk başta hiç böyle bunları kale bile almıyordum. Fakat iki kez öldükten sonra bayağı altıma sıçmaya başladım açıkçası. Bir bakalım sağ taraftaki kameraya. İyi tamam, hala şeyde. Şimdi bak bu çok nazik bir karaktere benziyor.
A few moments later.
Oo siktir. Tamam tamam. Pardon, küfür için pardon. Ama harbi korktum ya. Ops. Kunduzumuz kameraya doğru bakıyor arkadaşlar. Sen sağ taraftan geleceksin belki, çünkü kapın senin sağ koridoru açılıyor. Al şimdi ilk geceden bu kunduz da çıktı. Ne alaka? Harbi anlamış değilim. Ya bak sen çok şerefsiz bir şekilde bakıyorsun. Sen çok şerefsiz bir şekilde bakıyorsun. Tamam, senden çok tiksindim. Sana çok triggerlandım. Sol tarafta mı geldi? Evet. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, sakiniz. Bu arada zaman geçmek bilmiyor. Harbi geçmek bilmiyor. Hah, ikisi de gitmiş. Aa, karakterimiz ne sağ koridordan geliyor. Ya abi hayır ya. Abi ölmüş olamam tekrardan. Abi ya abi senin ben. Ya bu sefer bu iki karakteri var ya, geçeceğim oğlum. Sizi geçeceğim. Vallahi geçeceğim sizi. Bu arada bu kunduz da çok çok şerefsiz değilmiş ya. Bayağı bir şerefsizmiş. Fakat bunlar kadar şerefsiz de değil. Az önce kapılarım neden kapanmadı hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal içeri robotlar girdi. Fakat robotlar girseydi direkt ölürdüm. Çok saçma. Kunduz bir şey yapmış olabilir. Nerede o kunduz? Sen var ya sen. Sen kesin bir bok yaptın. Bu yüzden kapanmadı kapılar. Bak bu da geliyor sol taraftan yani. Sen niye geliyorsun? Sen niye direkt geliyorsun ya? Dolan birazcık. Olmuyor mu? Allah'ım yarabbim. Ya kızamıyorum da bu tipe arkadaşlar, tipine bakın ya. Çok neşeli, sakin duruyor. Aa, sağ tarafa kaymış. Fake atmış bize arkadaşlar. Sen buradan buraya ne ara geçtin onu anlamadım ben. Bekle, nasıl ya? Arkadaşlar bu sağ tarafta değil miydi? Sağ taraftaydı ya. Nasıl, bekle. Tamam, ışık hızında olan, ışık hızında hareket eden bir karakterimiz mevcut oyunda. Tamam, olabilir. Sonuçta bir hayal ürünü bunların hepsi. Işık hızında hareket edebilirler tabii ki, çok normal. Abi iki saniyeliğine açtım kapıyı. iki saniyeliğine ya.
Evet evet tekrar geldim biliyorum. Şimdi diyebilirsiniz artık adam akıllı oyna lan bu oyunu diyebilirsiniz. Tamam, şöyle bir şeye karar verdim. Artık saat dörtlere beşlere ulaşmak istediğim için, konuşmaktan dolayı da biraz konsantre olamadığım için arkadaşlar, bundan sonrasını saat dört saat beşe kadar hızlı çekim olarak izleyeceksiniz. Çünkü gerçekten ben yani ya kelimeyi bulamıyorum. Uygun kelime bile bulamıyorum arkadaşlar. Neyse, hızlı çekim montajımız girsin ve saat beşte görüşürüz. Tamam, şu an saat tekrardan beş oldu. Tekrardan diyorum çünkü ben üç, üç kez saat beşe ulaştım. Fakat her defasında öldüm. Neden öldüm? Şu kapıların enerjisi yüzünden öldüm tabii ki. Ya şu enerji o kadar şey verimsiz gidiyor ki istesem de istemesem de gidiyor ve çok sinir bozucu arkadaşlar.
Heh. Ve bitti. Bitti bitti. Tamam. Oo. Bu bu. H ne demek? H ne demek? One Night at Flumpty's, tamam. Flumpty's pardon. Ha. Karakterlerimizin ismi mi şu an gözüküyor? Tamam. Çok güzel. Bu Redman. Evet Redman, sen baya şey bir karaktersin. Palyaço. Altın Flumpty ve yumurta sonu. Bu mu? Sonunda arkadaşlar, ama sonunda bitirebildim. Umarım izlerken sevmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Ben açıkçası çok eğlendim. Burada neredeyse bir saattir bu oyunu oynuyorum. Ve ben bu oyunun bu kadar zor çıkacağını, korkunç çıkacağını hiç beklemezdim. Korkunçluğu ki geçtim, yani zorluk gerçekten aşırı yüksek. Eğer böyle <laughs> bu FNAF oyununu, oyunlarını hiç bilmeyen biriyseniz bu oyunu hiç girişmeyin arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Neyse, tekrardan bu oyunu öneren arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Eğer bu videoya on beş like gelirse, on beş like diyorum çünkü bu FNAF'ın tekrardan <laughs> olsunu bile görmek istemiyorum. O kadar bız-, bitti, bızdırdı ki beni. on beş like gelirse arkadaşlar bu sefer bu serinin ikinci oyununun videosu gelecek. yirmi like gelirse de, hadi abartıyorum, yirmi like gelirse de üç gün içerisinde o zaman bu oyunun mo-, hardcore modunu bitirmeye çalışacağım. Neyse, kendinize iyi bakın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Eee, <laughs> tekrardan çok teşekkür ederim bu takipçime. Tekrardan hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Of, gerçekten çok yoruldum. <laughs>